Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir mobil P U B G ile karşınızdayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler.
Buralara gelmeyeli ne kadar değişmiş lan buralar. Sonra botları sana salıyoruz değil mi?
Bot, bot değil o. Botları bana salıyorsunuz da bot değil o.
Sonra biri biri bir beş yapayım olacak diyeceğim de neyse dur. Hemen video çıkaracağız. Art, artı yirmi puan sonra kaç oldu?
Ah bela neydi? Ya ya.
Ya Hasan bir,
Uy.
I need a mag. A mag.
Dayı binsenize mi? Military'e
bir dakika.
Ya
Tamam,
gidiyorduk hani.
bu Hasan amına.
militariye gideceğiz. Dur bir.
Arkamdan bot geliyor. Sonra bot var.
Watch out.
Oha tek yedi. Vallahi tek yedi yanlışlıkla.
Sonra abi ne etti bu?
Tamam, şu bota gitsene.
Marked a location.
Lootlayalım bir şunları.
Bayram.
Her önüne gelen bayram. Bayram bayram. Yapma.
Ha, yakınlarda ev var.
Renge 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 diyor bu da.
Yakınlarda ev var.
Ev mi var?
Daha şurada. Süsleme yeri. Şurası.
Marked a location.
Bin hadi.
Hmm, durun bakalım gencolar. Durun gari gencolar.
Anamıza hat. Let's go. Red Bull borusu. Sonra abi sende pink mi var bana mı öyle geliyor? Sonra baygın sonra bitiriyor, sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Sonra kızma bana. Niye baygın
Şunu, şunu alabilir miyim ben? Şunu almam lazım.
Al.
Ay dayıcığım hiç öyle.
Bitir.
Nasıl?
Ah vela.
Dur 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 adam var dur.
Bomba attım, ikinci kata çıkıyorlar.
Ben de bir bomba attım.
Abi nereye atıyorsunuz bombayı benim kafama kafama?
İkinci kat.
Adamlar sargı dönüyor.
Gir.
Kim lan?
Tamam gir şu tepede.
Alana iki direkt açacağız.
Varsanız alırım.
Aynen direkt atın. Tepeye çık, direkt at. Dur. Dur.
Dur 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 dur.
Groza çıkardı almazsanız ben alırım.
Birinci gelen benim.
Al bir tane attıydı, ben sana iki tane vereyim.
İyi.
Ben şuna gidiyorum.
Bir dur.
Bir akşam var.
Herkes bölüşsün bir tanesini işte.
Hadi lan hadi lan bir abi. Hadi A V M.
Tamam, Groza versin zaten.
Ben A V A U çektim.
A U K'la M K'yı çektim.
M K S.
Turan abi istiyorsun A V M.
Olur, hayır demem.
Groza, Groza çıkan var mı?
Bayram bir
Groza çıkaran var mı?
Ben de vermek istemiyordum da neyse.
A U atayım ben sana, al.
Hayır A U K değil M K.
Oğlum M K, M K'yı taarruzda kullanıyorum ben.
M K vereceksen olmaz. Abi yapma, bende de A U K var baksana.
Tamam at hadi at. Ya M K yakın mesafede çok iyiydi ya.
Ben bunu
Neyse. Al.
Yok gibi bir şey. Yok.
Görünürde yok gibi.
Görünürde şey yok. Dayın arabayı ben süreyim.
Tamam.
ha, arabayı bayram alır.
Kim kim sürsün? Galat.
Bana kabul diye.
Turan abi ver bir sürelim bak.
Da- Dayı sen sürseydin.
Sen video çekiyorsun adam.
Aa geliyorlar.
Dayı araba geliyor.
Geli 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 geli.
Basalım mı?
Dayı vurduydum ona bir tane.
E S yedi bak, basalım bak.
Bir dakika Bayram. Bir daha düşürelim öyle.
Basacağız Turan'a.
Bas. Gel. Getir arabayı.
Biz basıyoruz dayı, sen bizi koru.
Bin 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 bin.
Bitti.
Ya Turan'a olmadan bir, bir bok yemeyiz. Bir hepsi bitti mi?
Dayı bin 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 bin.
Bas. Bas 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 bas.
Durmayacağım hiç, dolanacağım.
Oy araba da aldım.
Oy helal olsun ha.
Uf, nasıl aldık? Yine de var ya böyle basak.
Eşek fırtına.
Hasan şuraya bir çıksana.
Marked a location.
Tepe.
Şuraya.
Allah Hasan. Bende M S var aga.
Dur bekle. Yo yüz M S'de oynuyorum.
Agacım bende M S var.
Sende M S var böyle.
Ben de diyeyim ki zaten bende M S var diyeyim. Aha Hasan.
Ha.
Sağ tarafa doğru gitsene.
Marked a location.
Tamam.
Turhan abi sendeki kaskı seni çıkardıydım, gördün mü?
Onu da görmedim Bayram ya.
Hoşuma gidiyordu.
Evde.
Turhan abi at, atalım mı kafayı iki kişilerse?
Dur bir dakika. Sabit dur. Yedi bir tane yapıştır.
Bekle, arabayı getiriyorum.
Vursanız adamı ya.
Marked a location.
Görüş açım yok dayı.
Ben de görüş açım yok.
Dön. Oy, dur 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 önüm. Getiriyorum direkt, alayım mı alayım mı?
Götür. Dalalım direkt.
Bekleyin, yerinizde durun, koşturmayın.
Bombayı çekiyorum bak.
Önümüze atarsın da bak.
Drop'a da araç gelmiş. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Geldim.
Lan A V M'li kim ya?
Ne diyorsun lan?
Oğlum adı A V M ile giren kim adamlara?
<laughs> Ben.
Manyak mısın sen abi?
Oğlum mermim bitti, adama bir vuruş canı vardı zaten. Onu da Veli bitirdi. Kim o sıkan, bizden biri mi?
Sıçtım yeni.
Ben rush açacağım ya.
Salak gerizekalı. <laughs>
Nerede adam?
Öldü.
Pezevenk.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.